Bir litre meyve suyu alırsın, bir kilo muz alırsın, gidersin, geçmiş olsun kardeşim, Rabbim şifa versin dersin. Sonra oradan çıkarken de hasta ziyareti yaptım diye böyle gururla ayrılırız. Sizce bu kadar basit olabilir mi bu iş? Ne demek istiyordu Resulullah hastayı ziyaret et derken bize? Ya kardeşim, benim komşum ameliyat olmuş, hasta olmuş, çalışamayacak, çoluğuna çocuğuna bakamayacak, ailesi muhtaç bir durumda, evlatları muhtaç bir durumda. Ben kendi evlatlarım gibi görmeliyim onların evlatlarını. Bu demektir bu hasta ziyareti. Siz nasıl canınızın istediği alamadığınız bir şey olur? Her an yanınızdayım. Sözle değil sadece fiil ile, icraat ile bunları göstermektir hasta ziyareti yapmak. Yoksa yüz liraya dosyayı kapatmak değildir. Her anında elindeki ekmeğini o kardeşlerin ile paylaşmaktır hasta ziyareti yapmak. İşte Cenab-ı Hakk'ın bizden beklediği bu. Onun için bizi birbirimize emanet etti. Hepimiz birbirimize muhtacız dedik değil mi? Rabbim hasta ziyaretini bu duyguyla yapabilmeyi nasip eylesin.